Merhaba, ben Kemal Talha Ekici. Windows Server 2019'da şifre politikası ayarlamayı göstereceğim. İlk olarak sunucu yöneticisine giriyoruz. Araçlardan Active Directory Yönetim Merkezi'ne gireceğiz. Sistem. Burada Password Settings Container'a giriyoruz. Yeni. Parola ayarla. Buraya ad girmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, yönetici, CEO vesaire. Ben yönetici yazacağım. Öncelik sıramız bunun hangisini nasıl anlatmak gerekirse önceliğini 1, 2, 3, 4 girdiğimiz önceliğe göre yapılıyor. Ben birinci sıraya vereceğim. Parola uzunluğu sınırını zorla. Parola uzunluğu alt limiti, alt üst limiti. Ben bunu kaldıracağım. Parola geçmişini zorla. Bunu da kaldıracağım. Parola karmaşıklık gereksinimi olmalıdır. Bunu da kapatıyorum. Parola geçerlilik süresi alt sınırını zorla. Parola değiştir gün süresi. Yani toplam kaç gün sonra değiştirileceğini yapıyor. Ben bunu da kapatacağım. Parola geçerlilik üst sınırını zorla. Kullanıcı parola değiştirmek için gerek. Yani maksimum kaç gün sonra değiştirmesi gerektiğini istiyor bizden. Bunu da kapatacağım. Burada ise yanlış girdiğinde veya herhangi bir nasıl diyeyim, herhangi bir yanlış girdiğinde girilen süre miktarı ayarlanıyor. Ben bunu açmayacağım. Şimdi bunu hangi kullanıcıya eklemek istiyorsak ekle diyoruz. Buradan ben bunu giriş 2'ye vereceğim. Tamam diyorum.
Gelmemişti, geldi. Tamam diyorum. Yükleniyor. Şimdi yaptığımız giriş 2'de olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Users'a giriyoruz. Giriş 2'yi seçiyorum. Siz ne yaptıysanız oradan çıkacak. Sağ tıklıyorum. Parolayı sıfırla. Önceden karmaşık şifreler, büyük harf, küçük harf, sayı isterken şu an tek harf veya tek bir sayıyla da halledebiliyoruz. Bu kadar. Tamam diyorum. Yeniledim. Şimdi olup olmadığını denememiz gerekiyor. Yeniden başlatacağım. Giriş ekranımız geldi. Other user diyorum. Dediğim gibi tek harf, tek numarayla da giriş yapılabiliyor artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.